Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle beraber Baba G oynayacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. O zaman kadar biz de birazcık şey yapalım. Böyle falan karıştıralım. Dememe kalmadan bu kale buldu. Tamam tamam. Ya takımla oynamak istiyorum ben. Takım yok ya. Tamam. Hocam evler ölmüş. Anam. Atlayabilir miyiz acaba? Veya yüzerek gidebilir miyiz? Gideriz herhalde. Sizin için gidiyorum bu arada arkadaşlar, seviliyorsunuz. Hı, onu çık lan, çık çık çık. Boğulacağım manyak adam. Ya çıkamıyor musun? Çıkamıyoruz, aynen çıkamıyoruz. Ama uçağa çıkabiliyoruz. Arkadaşlar bu arada şu sondaki adaya atlayacağım. Oraya çok az kişi geliyor çünkü. Haritada denizi geçtik gözüküyor. Ulan daha denize <laughs> gelmedik. Şimdi herkes şuradaki gördüğünüz alaca zıplayacak. Yıkıntılarda garip bir şekilde canavarlar oluyor. Onu hiç sevmiyorum. Hani parazit gibi ya. Geliyor adam yumrukluyor ya. Çok sinir oluyorum ve büyük olasılıkla oraya gidemeyeceğim. Aynen. Bok yedik. <laughs> Gidemeyeceğiz, gidemeyeceğiz. Altındaki adacıya inebilir miyiz? Orada da evler gibi bir şey var. Neyse biz de şu adaya atlayalım. Yani atlayalım. Orası evler çünkü. Ana parmağım.
Ben paraşüt çıkarmıştım. Keşke onu kuşansaydım. Allah aşkına buradan aşağısı yirmi bir metre ise. Hayır, acaba uçan bir şey bulup da üstüne uçabilir miyiz de demeyeceğim çünkü e, bulmadan orası çöker herhalde, çünkü bayağı uzun sürecek onu bulması büyük olasılıkla. Manyak adam girmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem içeride bağırmıyor. Hayır, niye bağırır ki bir insan? Durduk yere bağırıyor abi. Anne sıçtım bir lazım. Arkadaşlar misafir var bize şu an. Üf, yüklemesem mi acaba? Ben What the f- Nereden? Gel lan gel gel. Bizon muymuş lan bunun ismi? Daha yeni öğreniyorum. Hemen gidelim şöyle. Arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor olabilir. Bilerek oyun sesini de fazla açmadım ama. Bilmiyorum. Büyük olasılıkla o süper zekalı bunu buraya tuzak olarak koydu. Yani benim mantığım öyle. Şuraya da gireceğim. M dört yüz on altı lazım bize. Şarkı güzelmiş. İşaret şey mi o? Freykan çıkmış. Yok değil, uzatılmış. Uzatılmışa da benziyor. Ama Daha bir kill alabildik. Evet, adam bulamıyorum. Tam da alanın ortasındayız. Lan ben niye Pochinki'ye gitmiyorum lan? Pochinki'de bol bol adam oluyor. E kaşınırız biraz yani. O P U B G oynayanın yaptığı şey kaşınmıyor. Pochinki neredesin oğlum? Free Fire'da Pochinok, P U B G'de Pochinki. Yani zaten Free Fire'ın ay P U B G Free Fire'ın çak. Free Fire P U B G'nin çakması. Evet, yanlış duymadınız. Free Fire ayrı bir şey değil. P U B G'nin çakması. Hocam Pochinki nerede? Pochinki neredesin? Pochinki nerede? Nerede? Sen nesin? Bu ne bu kadar minnak? Sen nesin harbiden, bir dakika. Bir dakika. Sana ben bir bakayım. Fabrika. Fedai ha şey kalkan. Kalkma evladım, otur. Hocam bilme bilme. Dur.
I wake up to the sound, to the silence that allows for my mind to run around, my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world, was smiling when I turned.
Ver Pochinki'ye gidelim. Adam arıyorum.
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy.
Oy şunlar da düşmüyor ki adam düşecek.
Look out for yourself. My enemy. Look out for yourself. Your words up on the wall as you're praying for my phone, and the laughter in the halls and the names that I recall. I stack it in my mind and I'm waiting for the time when I show you what it's like to be worse fit in the mind.
Bak bu adam çıkabilir. Burada yoğun bina var. Dediğim anda çıktı adam.
Bakın şuraya ben şöyle bir M dört yüzüm olsaydı ben direkt hop suya atlar gibi dalardım. Ama benim kaskım da yok galiba, öyle mi? Çanta nerede? Lan benim kaskım da yok. Ben kask var. Kask bile yok bende. Biraz önce kask vardı, kırılmış demek. Ses kasayım diye, ses kasayım diye öyle. Anana söyleyeceğim şimdi. Hayır, elli dokuz kişi yok yani. Hocam benden mi kaçıyorlar yoksa ben mi onlardan uzağım bilmiyorum. Ge- gelinmiş buralara. Ve hatta yoklar evlenmişten falan.
Ne oluyor? Boran lütfen o elindekini bırakır mısın? Ben size buraya oyuncak gelmeyecek dedim. Kesinlikle oyuncak dedim.
Aa bak buldum. Ama bir dakika, ne, neymiş bu? Hayır, hiçbir evden de M dört yüz on altı çıkmaz. Çıkak hadi yukarı. Keşke Kong, Gong Godzilla zamanında yükleseymişim onu. Kong Godzilla falan. Tane, iki tane yer var. Biri buraya çıkıyor ama biz buraya çıkana ve hatta şuraya çıkana gidelim. Yani oraya çıkana, ben bir kere oraya çıkmıştım, hiç bok yok. Sen bence basketbolcu olmalısın. Hı hı hı. Bunlar galiba yere düşüyor bu arada. Tavam var mı benim? Tavam da yok.
Bab git hava. Evet geldik. Şu ortaya geliyoruz. Ondan sonra böyle
Boran, bugün şımararak oynuyorsun ama lütfen güzel oynayın.
aha biz bu mu olduk? Birader adam ol adam. Jinx öldüreyim mi ya seni? Gel Jinx, senin bir cezanı kes. Sen benden değilsin değil mi? Döv. Hiç adam yok mu? Adam fakirliği var. Arkadaşlar onun için P U B G Mobile'e adam bağışlıyoruz. Arkadaşlar şakasını yapıyorum tabii böyle. Yani, ne hayır be ne? Ben o kadar beklemiyordum ya. Ama adam yok ki. Biz ne yapacağız burada? Tamam yeter lan sıkma. Havuz falan mı acaba burası? Gördüm seni niye niye niye. Şimdi seni ballatacağım. Ballamadı arkadaşlar. Birader bir öleceğim mi burada?
Ya hayır. Kapı niye beni buraya atıyor? Benim çıktığım adı şurası, adamın attığı yere bak ya. Çok kötü. Ya adam bulamıyoruz. İkileşse de ben bu videoyu bitirmem bu arada. Benim böyle oyun işim falan olması lazım. Öbür türlü bitirmem ben bu videoyu. En az o da. Nereden klasikti? Hocam ben en son bir motora binmiştim. Sonradan hani nerede araba? Nerede araba? Hani lan araba? Ana burası lan ha? O buggy varmış. Buggy bug'a sokalım hadi. Hocam bir destur, daha yeni bindim arabaya. Hayır bu kadar da bot. Hile açmış şerefsiz. Ya internet kasacak zaman değil yemin ederim. M dört yüz. Allah razı olsun. Kanka gözlüğü ne yapacağım?
Şu leşleri patlatabiliyor muyum? Arabaya bindiğim anda saldırıyorlar hocam. Nasıl bir şey bu? Mantık anlamadım ki ya. Lan!
I wake up to the sound, to the silence that allows for my mind to run around, my ear up to the ground. I'm searching to behold the stories that I told when my back is to the world, I'm smiling when I turn. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy.
Tam böyle havaya girdim. O müziğin böyle ritmiyle falan. O ateş eden yere yaklaştık bagi bagi. Oğlum öyle vuran da ne lan? Ya ben bir saattir ne diyorum? M dört yüz on altı lazım bana demiyorum. Ya bir saattir onu diyorum ama ben. Bir saattir onu diyorum ben. Ya nasıl bir şey ya? Al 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 Allah rızası için. Çocuğum hadi bak delirtme beni, önüm geçiyor. Bağlayacağım ya. Hadi hadi açılacağım mı bugün? Çık buradan Allah rızası için çık yeter ya. Başlat öncünü falan. Senin de. Birazcık sandık açalım. Video beğendiyseniz beğenmeyi, like tuşuna basmayı, bir de akşam belki canlı yayın açabilirim. Onu beklemeyi unutmayın. Ama saat eğer dokuzdan sonra da açmazsam belli ki ben açmamışımdır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın.